Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu videomuzda da sizinle birlikte Hunger Games çekeceğiz. Bir önceki videomuzda Skywars nasıl girilir onu çekmiştik. Şimdi de Hunger Games'i çekelim istiyorum. Şimdi oyunumuza giriyoruz arkadaşlar ve buraya yine aynı bölgeye giriyoruz. Buraya bu sefer değişik bir şey yazacağız arkadaşlar. sg.lbsg.net yazacağız arkadaşlar. Buraya da istediğinizi uydurabilirsiniz. Yine böyle bir yer yapıyoruz. Ama yine burası değil arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Lifeboat SG'ye giriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da bizim Hunger Games'imiz. Birazcık yüklensin. Bu da bizim Hunger Games'imiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi SG3 boşaldı diyor. Nasıl mı gireceksiniz onu da göstereyim arkadaşlar. Madem ki bu kadar merak ediyorsunuz. Gelişine tahtalara basın arkadaşlar. Ama bazenleri de olmayabiliyor. Ama gelişine tahtaya basmaya devam ederseniz o elbet ki olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.